<clears throat> Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize bir pubg Mobile videosuna. Bu videomuzda önümüze geleni tokatlıyoruz arkadaşlar. Thompson'la bir arkadaşımız var. Sağını solunu vuruyor. Hop. Ama beni vuramayacak biliyor. Şuradaki killimizi de çekelim. Dur kanki, killini çekeceğim. Bu arkadaşımızın silahı var. Hemen alalım bunu. Burada bir yerde bu silah mermileri olması gerekiyor. Hiç hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç hiç. Aa, <laughs> bu almış, tamam. Tamam. Şunun şarjörünü yenileyelim. 2 level kaskımızı alalım. Buraya 2 kişi gelmiş sadece ya. Şöyle arkadaşlar, biz onu bırakacağım. Tamam, şuradan sıkan var. Neredesin sen? Bir dakika, biz onu niye bırakmadım? Tamam, UMP severim. Şu arkadaşa bomba atacağım. O benden kurtulduğunu sandı bir tık. Ama kurtulamadı işte, bilmiyor arkadaşlar. Bir dakika, mouse'um gitti. Bana bomba atacaklar büyük ihtimal arkadaşlar. Hadi be, keşke bombayı nak gelseydi. Abi şu adamı vurup şimdi killleri çekmem lazım. Geldi arkadaşım kurtarmaya. Tamam, anak. Buradakiler mi bitti? Buradakiler bitti, evet, arkamdan vurdular. Bir dakika, kit basayım. Bakacağım size, dur. Gelmeyin. Bunu oynamak zorundayım. Tamam. Bir dakika bot, dur. Şu an olmaz. Tamam, biraz hasar yedi. Oy, ne oluyor lan? Tipe bak, manyak. Öldün sen ama, gelme buradan. Sen ölürsün kanka, gelme oradan. Gelme bak, vururum, affetmem. Ben hemen lootunuzu toplayıp ben gitmek istiyorum. M4. Aa, M4 sandım. Aa, M4'müş lan. Tamam. Al şunu. Şuradaki botu vurdu ya. Tamam. Canımızı basalım arkadaşlar. Devam edeceğim. Sıkıntı yok, gayet güzel gidiyoruz. Telde biri var, onu gördüm. Şöyle şöyle yapalım. Onu vurabilsem harika olurdu da neyse. Bayağı UMP oynayacağız arkadaşlar ya bu oyun. Teldeki nerede? Gördüm de mermi harcayamam. Onlar birbirlerini yerken şöyle aradan bir kurtulmak istiyorum.
Ah be. Killleri çekebilsem harika olurdu. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şöyle baygın alacağım ben uzaktan. Ondan başka bir şey yapamam yani. Oynayacağım bir de yavaştan yani. Arkama bakarak. Tamam. Sıkıntı yok. 10 numarayız arkadaşlar. Oo, no kaldı. Şu boostlarımı basacağım. Şu var 556 bu buralarda ne mutlu olurum ya. Neyse. Şöyle bir oynadım yavaştan. Killerini çektiler adamlar. Bunlar fazla kişi bu arada arkadaşlar. Tamam, biri gitti. Bir ES7. Diğeri. Sen kaçma. O da nak. Tamam. Tamam, sen tek kaldın. Tamam. Öldüler mi? Bilmiyorum. Bakacağım birazdan. Öldüler mi? Aa, ölmüşler. Smoke içinden. Güzel. 13 kill oldu. Çatıda. Değil. Nerede lan? Bir dakika, şu M4'ün şarjını değiştireyim mi? Çatıda mı? Nasıl ya? Görünmez adam herhalde bu. Abi şimdi bot çıkmıyormuş var ya. Aa, sen çatıda olmalısın. Ben anlamadım. Şuradaki nereye gitti? Güzel. 15 kilimiz var arkadaşlar. Gayet iyi bu arada. Bu cidden çok iyi ya. 15 kill ne demek? Bunların birinde kar 98 vardı. Onu da çekip gitmek istiyorum. Ha, gidemeyeceğim. Arkamdan sesler geliyor. Ama birbirlerini vuruyorlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu arada arkadaşlar bayağı bir zamandır 3x kullanmıyorum. Kötü sprey atabilirim. Haberiniz olsun, sonradan kör olmayın. Aa bak, mouse'um gidiyor arkadaşlar ikide bir. Bak mouse yine gitti. Hayır, çok kötü bir durum. Umarım fight'ta gitmez yani. Sesler nereden geldi arkadaşlar?
<laughs> Buradan geliyormuş. Bu nereye sıktı? Onu da öğrenelim. Onu da öğrenelim. Umarım bir scope'um vardır ya. 16 kill'imiz var arkadaşlar. Bu military'de bakın abi. Şu bir gerçek. Military'yi oynuyorum. Bak ciddi bir şekilde söylüyorum. Military'de oynadığım gibi birinin oynayacağını sanmıyorum ya böyle. Ya ego gibi algılamayın. Ya her military atlayışımda hani belki şey sanıyorsunuz böyle. Lan loot'a niye bakmadım ben? Hani belki şey sanıyorsunuz. 10 videoda bir belki military'den çıkıyorum ama ben her videomda military'den çıkıyorum. Yani military'den geçiyorsa uçak. Military'den çıkıyorum. Ama pusana kaçanı ölüyorum. İleride mesela diyelim çıktım yine şimdi military'den. Ölsem de bu videoyu koyacağım. Mesela şurada bir yerde pusan oluyor, beni vuruyor. Ya da sağımda bak şu, bak mesela şuradan çıkıyor vuruyor adam beni. Anladınız mı? Ben normal bir şekilde ölmüyorum yani. Normal bir ölüşüm yok. Adamla karşı karşıyayken ölmedim yani. Neyse güzel. Ben adam bulmaya giderken siz de o sırada like atıp kanala abone değilsiniz. Abone. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Burada durdum biri sıktı diye de. Geri gideceğim ya. Burası çok tehlikeli gibi duruyor. Smokelayıp gitmek istiyorum. Çok tehlikeli. Adam ses vermiyor. Çok korkuyorum. Lan drop attı arkadaşlar. Drop oynayacağım. Zaten adam göremiyorum. Bari drop oynayalım. Ay. Droplardan AWM çıkmıyor artık galiba. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük değil arkadaşlar. Sıkıntı hiç büyük değil. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç hiç. Rahat olsanıza ya. Relax ya. Hayır, başka araba geldi. Şimdi değil ya. Can basayım öyle. Bir dakika. Tamam, sakin ol. Gördüm. Tamam, bir nak. Diğer arabada. Nakımı çekeceğim. Tamam, iki nak. Diğerleri nerede? Onlar aşağıdaydı galiba. Gördüm. Bir canı var be. Diğeri solundan falan çıkmasın ya. Bunu göster. Çıkacak, sıkacak bana.
Abi vuramıyorum. Bir dakika. Tamam vurdum. Sonunda vurdum ya. Vuramıyordum var ya. Diğeri nerede? Gördüm. Ve bitti arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok ya. Diyorum arkadaşlar. Sıfır sıkıntı. Bak çok rahat. Gördünüz. Çok rahat oynuyorum ve parçalıyorum. Parçalıyorum adeta. Bir drop daha attı, ona da oynayalım. Hiç lootlar almaya gerek yok arkadaşlar. Ne loot'u? 100 mermi. 6 kişi 100 mermi. Hiç sıkıntı yok. 28 kill. Burada adam olabilir. Ama arkadaşlarını kaldır. Kasma be oyun ya. Kasma be. Artık AVM vereceğim bak. Artık bu kadar risk almamın. Hayda. Emeği göçmüş ya. Bari drop oynayan olsun lütfen. Bir dakika, seni vuramıyor muyum? Neyse vururum. Seni vuracağım. Şimdi adam olacak, sıkacak bana bakın. Şimdi böyle <laughs> adam tutacak. Bunlar böyle abi. Bir dakika, cam basacağım. Direkt şu bombayla çözmek istiyorum. Hiç tahmin edeceğim nerede olduğunu. Duydum. Şöyle öl kanka, öl kanka. Bir dakika, kit basmam lazım. Hayır hayır. Cam basmam lazım, bir dakika. Ay, bir ekip oynadı. Tamam, ses bu. Bir dakika, bir canı var. Mermim kalmadı bu arada ya. Oğlum sen ölmemiş miydin lan? Bu adam öldü sanıyorum. Bir dakika bir dakika, kit basmam lazım. Buradan tak tok yapam. Tak topuk yapmam lazım. Bir dakika. Tamam. Bir dakika. Hepsi bir anda oynayacak.
Hiç sıkıntı yok. Bekle bir dakika, bir saniye. Yok abi yok. Bak. Ben nasıl vuramadım? Adamın pingi o. <laughs> Ben niye bana hep bunlar denk geliyor ya? Yeter arkadaşlar, yemin ediyorum sıkıldım. Bak sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Pingi var adamın ya. Adamın pingi yüzünden ışınlandı, bir anda düştü yere ya. Bu ölümlerim normal artık hani. Gerçekten normal. Oyunun hatası yüzünden ölmem, pusmalar yüzünden ölmem. Bir kere adamla düzgün face to face öldüğümü hatırlamıyorum ya. Mesela o hata yüzünden öldüm yani. Hata değil, benim hatam da değil. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.